Kayseri Anadolu Haber olarak sokağa indik. Kayserili vatandaşlara kendinizde en çok sevdiğiniz özellik nedir sorusunu yönelttik. Kendinizde en çok hangi özelliği seviyorsunuz?
Karakterim sağlam olduğunu ve ona güvenebileceklerini. E, düşünceme göre, bildiklerime göre, yaşadıklarıma göre e, dürüst bir insanım.
Abla kendimde en sevdiğim özellik samimiyim, içtenim. Ama insanı satmam. İyi bir delikanlıyım ya kendimce. Seviyorum yani kendimi.
Peki kendinde sevmediğin özellik var mıdır?
Çok çabuk sinirleniyorum. Sinirlenince de çok şey yapıyorum. Çok fevri davranıyorum. Hiç sen pişman oluyorum geri ondan.
Kendimde en çok sevdiğim özellik dürüst biriyim. Sonra dostumu satmam. Ee, çabuk sinirlenirim. O özelliğimi seviyorum. Yakışıklı ve özgüvenim yüksektir. <laughs>
Kendinizde en çok sevdiğiniz özellik nedir?
Hiçbir şey. Başka bir şey yok. Aklıma gelmedi.
Yani iyi olmam abla. İhanet etmem abla kimseye. Kimseyi sırtından vurmayız.
Peki kendinde sevmediğin bir özellik var mı?
Hayır. Yok.
Futbol oynamayı çok severim abla. Güzel oynarım. Spor yapmayı severim. Mert adamımdır. Arkadaşlarıma karşı dürüstümdür. Yalan söylemem.
E, sporu çok seviyor olmam. Bu özelliğimi seviyorum.
Merhametim galiba. Ama en çok vuran özellik de biraz o. Her şeyin aşırısı kendine zarar veriyor. Yani en çok sevdiğim özelliğim merhametim ama beni en çok üzen özelliğim de galiba <laughs> merhametim.